Tamamen halka hizmet amaçlı çektiğimiz bir video bu. Gerekli bilgileri edinip filmi izleyip izlemeyeceğinizi, sinemada gidip gitmeyeceğinizi karar verin diye yaptığımız amme hizmetidir hocam bu.
Umarım Eternals filmine sinemaya gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünürken kendinize yeterli cevaplar almışsınızdır. Ben aldım. Bu programdan önce de cevabım hazırdı. İyi ki de bu programı yapmışım. Daha da netleşti cevabım. Bugün yeni bir format deniyoruz arkadaşlar. Tunahan'a Eternals hakkında bazı sorular soracağım. Tabii bu sadece Eternals değil. Bundan sonraki birçok filmde olacak bu. Ya da dizide. O da bana sorular verecek. Ve programın ismi Tunahan'cığım Halka.
Halka hizmet. Halka. Ne halkası?
Hal, halka şeklinde hizmete halka hizmet denir.
Evet.
Hiç espri şeyimde değilim farkındaysan.
<laughs> Niye o zaman zorladın espri yapmaya?
Havamda, havamda değilim, <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum. YouTuber olduğumuz için böyle saçma sapan hareketler yapmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun hocam? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hamdolsun. Çok şükür. Seni sormalı.
Evet. Geçebiliriz direkt mevzuya. İyiyim ya, çok şükür elhamdülillah. Yani pek havamda değilim ama genel olarak.
O zaman
Hayatın varlığı ve evrenin genel işleyişi hakkında çok büyük sıkıntılarım olduğu için ama bunları temel düzeyde düşündüğüm zaman da kendimi şirke girecekmiş gibi hissettiğim için bu konularda konuşmamayı tercih ediyorum ve susuyorum. Ve sana sorularımı sormaya başlıyorum. Halka hizmet başlıyor. <laughs>
efekt koy oraya.
Çok üşendiğim için ağzımla yapacağım. Halka hizmet başlıyor. Roh roh roh. Allah'ına kurban. <laughs> Evet, Eternals adlı lüzumsuz filmin sorularını sormaya başlıyorum sana. Yönetmeni kim?
Chloe Zhao ablamız.
Peki önceki filmleri neler?
Önce Nom Evet, Oscar aldığı geçen sene Nomadland, sonra
Nomadland var, başka bir şey mi var sanki? Mahallenin Muhtarları, Atla Gel Şaban ve Rambo üç.
açayım sana. Geçen yıl Oscar alan Nomadland, ondan önce The Rider, Songs My Brothers Taught Me diye kimsenin bilmediği filmler. İyidir herhalde.
Anladım. Yani işte saydığım mahallenin muhtarları falan gibi çok önemli yapımlarda şey yapmış.
Evet.
Frances McDormand'a dua etsin de. Oyuncuları?
Gemma Chan, Richard Madden, Angelina Jolie, Salma Hayek, Kit Harington, Kumail Nanjiani, Brian Tyree Henry. Yok yok ya, bir dünya adam, hepsini sayamayacağım. Bu sorunun cevabı çok insan var.
E, hepsi diyebilir miyiz?
Hepsi. Her ırktan insan.
<laughs> Türü ne?
Türü Marvel shit <laughs> türünde.
Bir dakika, oraya bir daha söyle. Sinek, sineği koymak istemiyorum.
Aa, Marvel shit türü.
Falan böyle. Marvel shit derken yani süper kahraman filmi.
Ya şimdi süper kahraman filmi diye bir tür var ama yani evet, Marvel evrende Marvel evreninde olunca Marvel shit diyesim geldi.
Yok ama <laughs> aslında öyle bir şey yok yani.
O artık ayrı bir tür oldu yani.
Peki izleme yaş sınırı var mı?
P H on üç, on üç yaş sınırı var.
Peki gerçekten on üç, on üç yaş mı?
P G pardon. Hı hı.
Yoksa
Yani daha küçükler de izleyebilir.
hadi ya, biraz yetişkin filmi gibi dendi de.
<laughs> Yani çok bir şey görmedim. Yok ya, bir L G B T şey koymuşlar, o kadar, başka da bir şey yok.
Hmm. İkinci etaba geçiyoruz. Konusu.
Hı hı. Konusu Eternals denilen e, ölümsüz varlıklar var. E, Celestial'ların ürettiği. Bunlar dünyada yedi bin yıldır e, bulunuyorlarmış. Sadece Deviants'ları e, dünyadan, dünyayı Deviants'lardan korumak görevleri. Başka işlere de karışmaları yasak olan bir grup özel güçleri olan insanlar bunlar. Bunların hikayelerini anlatan film.
Yönetmenlik nasıl?
Yönetmenlik güzel abi. Nomadland'den hatırladığınız kadarıyla gene böyle hep C G I'dan uzak, stüdyodan uzak çekilmiş, gerçek sahada çekilmiş bir yönetmenliği var. Yönetmenlik klas güzel. Sadece ha, oyunculuk yönetimi kötü yalnız. Onu çok beğenmedim.
Kurgu nasıl?
Kurgu standart güzel, akıyor. Sorun yok. Sıkıcı değil bence.
Peki senaryosu nasıl?
Senaryosu sadece taslak üzerindeki ana alanlar iyi, twistleri iyi ama ayrıntıları da çok sekteye uğruyor. Ayrıntıları göçüyor. Filmin en zayıf noktası.
Sanat tasarımı ve prodüksiyon nasıl peki?
E, bu iyi, bu başarılı. E, para verilmiş, para akmış, e, ekip de ilgilenmiş. Güzel.
Marvel da bir zahmet para versin yani. <laughs> Yani dünyanın en çok izlenen filmini çektiler.
Bazen para oluyor da her şey C G I oluyor böyle falan filan. Yani prodüksiyon falan özenilmiyor o kadar bazen.
Peki C G I demişken görsel efektler nasıl?
Görsel efektler hakkında kötü yorumlar falan duydum bolca ama bence gayet iyiydi. Beni hiç sırıtmıyordu.
Hmm.
Ya sadece biraz Deviantslar biraz civcivli dizayn edilmiş ama yine de güzel gözüküyordu. Yani C G I, buram buram C G I ama kötü gözükmüyor.
Ya fragmandakinden iyi mi kötü mü peki?
İşte fragmandaki gibi aslında ama hani akışta kötü gözükmüyor yani.
Hmm.
Gayet iyi. Ben hiç kusur, kusur bulamadım.
Pek anlaşılmıyor çünkü fragmanda.
Ee, iyi ya. Ben görsel efektleri gayet iyi.
Oyunculuklar nasıl?
Oyunculuklar değişken. Çok çok iyi değil bir kere. Yani kimse böyle mükemmel performans falan öyle bir şey yok. Oldukça standart oynuyor herkes. Sadece oyuncuların kendi karizmaları varsa ön plana çıkıyorlar. Angelina Jolie falan izlemek keyif veriyor yani. <laughs> Bir şey yok. Çok öyle bir ahım şahım rol yapmasa da. Diğer oyuncularda da çok standart. Sadece sıyrılan tek oyuncu Druig rolünü oynayan Barry Keoghan. Artık nasıl şey oluyor bilmiyorum. Onun oyunculuğunu fark edilir bir şekilde beğendim.
Akılda kalıcı sahneleri var mı?
Bazı haşmetli hani Celestial'ların görünüşü güzeldi bence. Onlar aklımda kaldı direkt şöyle bakınca ne hatırıma geliyor diye. Celestial'lar böyle aklımda kalmış. Deviants'lar falan tırt biraz. İnan başka da bir şey yok ya. Bir Celestial'lar aklımda. Akılda kalıcılık olarak.
Marvel filmde çok akılda kalıcı sahne olmuyor Marvel filmlerinde zaten.
Evet evet.
Evet, genel olarak filmi değerlendirmek istersen ne dersin peki?
Burada kısa bir yorum yapacağım sadece. Film çok kullanıyor piyasada aşırı. Biraz bana şey gibi geliyor yani organize edilmiş bir boklamadan sonra millet ondan etkilenip herkes kötülemeye mi meyyal oldu izleyip diye.
Çünkü kötülemeye meyal girersen çok fazla şey edinebiliyorsun. Kötülemek için ne denir? Çok fazla veri geliyor sana yani eline yeteri kadar. Ama bence böyle rahat izlendiğinde standart, keyifli bir Marvel filmi. İlgi çekici yerleri var ama Marvel evreninde olmasından dolayı çok sırıtan şeyler var. Mantıksızlıklar var.
Aa! Marvel evreninde mantıksızlık mı var?
<chuckles>
Yok artık ya, saçmalıyorsun.
Ama bu ekstra yani kendi içinde bile çelişen, filmin kendi içinde bile çelişen şeyler.
Oğlum fragmanda bile saçmalamışlardı. Ne diyorsun lan sen falan demiştim ben yani.
Evet, bazı motivasyonları çok tırt. Eskiden kalma. Hani insan, insanlığın iyiliğinden etkilendik gibi tırtlıklar var yani. O bayıyor insanı.
Hangi hangi iyiliğinden etkilendiniz <laughs> acaba insanların ya?
Ee, <chuckles> Yok sorma.
Yani
Ama ben bu kadar bokuna rahatsızım yani. O hele kötü, en kötü Marvel filmi falan yani alakası yok. Genel bir seyir keyfi var. Tırttıklar da çok yani bence umursamıyorsun.
ben bu filmin Thor ikiden daha kötü olacağına inanmıyorum.
Mantıksızları es geçiyorsun. Kesinlikle değil.
Thor birden de daha kötü olacağına inanmıyorum. Ben Thor biri hiç sevmem.
Kesinlikle değil.
Ben bu filmin Endgame'den de kötü olacağına inanmıyorum.
Ama şöyle hani
<laughs> Abart, abarttım.
O kadar oha yok. Ondan Endgame'den kötü gayet. Şey diyeceğim ha mesela ayrıntılı incelesek bu filmi seninle. Öf neler buluruz neler. Ee, dalga geçecek, şey yapacak, kötüleyecek. Ama buna rağmen söylüyorum.
Ya onun uğraşılmaz yani.
Uğraşmak keyif verebilir hani saçmalıklarıyla, anladın mı? Ama öyle bile olduğu halde yine bence keyif veren bir Marvel filmi. Yani ben gereksiz bir de yönetmenlik tarzı yine Chloe Zhao'nun kendine has diğer Marvel işlerinden o anlamda ayrılıyor.
İşte yine deneysel takılmışlar yani.
Sadece o yönde ama. Ya başka da bir şey yok.
E tamam, daha ne olacak?
O yakışmış, o güzel olmuş. Yani inşallah güzel senaryoyla onu birleştirirlerse bir kere de çok güzel filmler çıkabilir o anlamda.
Hı. Ee, şimdi Marvel filmi olduğu için bu, bu, bu filme özel bir soru soracağım. Ee, After credits, yani filmden sonra ek sahne var mı?
Var, evet. İki tane var hem de. Ee, biri, biri filmden <chuckles> yok.
Onları söylemeyeceksin herhalde.
Biri filmden sonra, biri kredilerden sonra. En sonda yani.
Kaptan Amerika öldü mü yoksa?
Sahne var. Çıkmayın. İzleyin.
Yani bütün yazılar aktıktan sonra da var mı?
Orada da var.
Benim merak ettiğim özel sorulara geliyoruz.
Hı.
Jon Snow'la Robert Stark yan yana geliyor mu?
Evet.
Çok önemli bir şey bu çünkü.
Geliyor.
<laughs> Konuşuyorlar mı? Yani şey var mı?
Hatta direkt şöyle, e, onu söyleyebilirim. Yani o direkt anlaşılacak başlarda. Ortak kadına aşıklar yani.
Ha, İlginç.
Ve ikisi de sevgilisi. İkisi de sevgilisi yani. Biri eski sevgili, biri yeni sevgili.
Peki sen filmi tavsiye ediyor musun?
Bu sorumuzun cevabı hep net. Üç cevabı var. Ona göre yani şey yapayım. İzle, izlenebilir, izlenemez. Guilty pleasure olarak izlenir.
Türkçe konuşursan yalnız.
Şeyinde ben iz...
Türk kanalıyız biz.
Ya onu ne? Çevir o zaman.
Ee, suçlu zevk.
Suçlu zevk olarak izlenir.
<laughs>
Öyle diyorlar galiba.
Suçlu zevk. Hayır yani izlemeye utanmak diyebilirsin mesela.
Yok, suçlu zevk kullanılmaya başlandı bayağı. Yani anlar.
Suçlu zevk ne ya? Bu A T V dizisi gibi.
Öyle ama guilty pleasure nasıl çevireceksin başka?
Yani düz ne? Chicken Translate. Tavuk çevirme al.
Cidden ama öyle kullanıyorlar.
Yani biz manayı çevirebiliriz yani.
Sürpriz bozan gibi.
Manayı çevirebiliriz. Manası da şey işte yani. İzlemeye utandığın şeyler. Mesela Recep İvedik. Ben utanmıyorum. Ben seviyorum izlemeyi de. Altıda çok bozdu ama. <laughs>
<chuckles> Ya izlemekte utandın ama zevk aldığın filmler olarak izlenir mi manasında.
Evet.
E ben cevabım izlenebilir.
Hangisi peki? Sinemada gidilir mi?
Sinemada gitmeye gerek yok. Yani bekleyip bilgisayarda veya başka platformda izleyebilirsiniz.
Bilgisayar. PlayStation'da izlenmez yani, değil mi? <laughs>
Düşünce de izleyebilirsiniz.
Ya ben mesela, peki sen bana bir küçük bir soru sormak ister misin?
Ne sorayım?
Sen gidecek misin sinemaya diye mesela.
<laughs> Ben cevabını bildiğim sorular sormuyorum kral.
<laughs> Ya tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Buraya bir not sistemi getireceğiz.
Filmin notu.
Ben şu an on üzerinden veriyorum puanımı. Altı buçuk.
Altı buçuk lira için ben otuz lira vermem sinemaya yani, kusura bakmasın.
Yok, vermeyin. Vermeyin zaten. Sinemada gitmenizi tavsiye etmiyorum.
Evet, sorularımız bunlardı. Daha bu filmle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok yani bu bunun, tamamen halka hizmet amaçlı çektiğimiz bir video bu. Gerekli bilgileri edinip filmi izleyip izlemeyeceğinizi, sinemada gidip gitmeyeceğinizi karar verin diye yaptığımız amme hizmetidir hocam bu.
Umarım Eternals filmine sinemaya gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünürken kendinize yeterli cevaplar almışsınızdır. Ben aldım. Bu programdan önce de cevabım hazırdı. İyi ki de bu programı yapmışım. Daha da netleşti cevabım. Ben gitmeyeceğim. Tunahan benim yerime gidip kendini feda etti.
Ben kendimi feda ettim.
Kendisine teşekkür ederim. En son Black Widow'da da böyle bir şey yapmıştı. Ben Black Widow'u hala izlemedim. İzlemeyeceğim de zaten. Çünkü gereksiz filmleri izlemiyorum. Evet. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar. Artık ne zaman izliyorsunuz?